Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizinle ses kartları çalışması yapacağız. Bu çalışmamızı ben masada yapmak istiyorum ama siz isterseniz halıda veya masada da yapabilirsiniz. Burada çalışma tepsimiz var. Çalışma tepsimizin içerisinde E sesiyle başlayan bazı kartlar var. Şimdi çocuklar çalışmamıza başlıyoruz. Beni dikkatlice izleyin, olur mu? E, E, ev. E, E, erik. E, E, eldiven. E, E, emzik. E, E, elma. E, E, etek. E, E, eşek. E, E, ekmek. Çocuklar, E sesiyle başlayan başka neler olabilir acaba? E, E, elbise. Başka? E, E, el. Evet çocuklar, çalışmamız bu şekilde. Siz de evinizde size gönderdiğimiz kartlarla bu çalışmayı yapabilirsiniz. Belki evinizde E sesiyle başlayan nesneleri de bulabilirsiniz. Hoşça kalın.